Yani önce metin nedir? Metin nasıl okunur? Metnin nirengi noktaları nelerdir? Bir metnin niçin yazılır? Hangi amaçla yazar bir metni oluşturur? Metin tipleri nelerdir? Metin türü nedir? Ve bunların yazım teknikleri nelerdir? Önce öyle bir eğitimden geçiriyoruz öğrencileri. Daha sonra şunu yapmaya çalışıyoruz. Sayısal malzeme ile ilgili hazırlanmış metinlerin de okuma yöntemleri ve tekniklerine geçiyoruz. Şimdi bizim öğrenim hayatımızda, lise hayatımızda, işte ortaokul hayatımızda, üniversitede genelde bütün öğretmenlerimizin yakındığı şey şu: okumuyorsunuz, e, okumuyorsunuz, okuma alışkanlığınız falan yok.
Evet, evet.
E, ya da şöyle derlerdi, bol bol okuyun derlerdi. Ama hiçbir öğretmen de bize şunu demedi. Nasıl okumamız gerektiğini bize söylemedi. Yani evet okuyun ama şu şekilde okuyun demediler bize.
Katılıyorum. Evet.
Biz şimdi burada öğrencilerimize evet okuyun diyoruz, anlayın diyoruz ama nasıl okuması gerektiğini, nasıl anlaması gerektiğini burada öğretiyoruz. Bu sistemin içine dahil olan her katılımcı okuma nedir, anlama nedir, sayısal soru nedir, sözel soru nedir, bilgisi nedir, tekniği nedir, yorumu nedir, anlama yöntemi nedir, bunların tamamını burada öğretiyoruz.